Pratik Bilgiler video serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Daha önce internette gezerken böyle bir yapıya denk gelmiştim. Tabii yapı mühendisi gözüyle baktığınızda sistemin sadeliği, konsolun iddialı uzunluğu ve konstrüksiyon tasarımındaki hatta imalattaki bazı tercihler çok hoşuma gittiğinden 2 sene önce LinkedIn'de bununla ilgili bir paylaşım yapmıştım ve şöyle demiştim. İşte öğrencilere anlatılması gereken temel bir sistem. Ama geçtiğimiz zaman içinde şuna da iyice ikna oldum. Öğrencilerin kendilerini kurtarmak için halen önlerinde zamanı var. Biz buradaki bazı mekanizma ve tasarım tercihlerini hali hazırda tasarım yapan diyelim böyle tırnak içinde arkadaşlara anlatırsak veya hatırlatırsak veya hatırlatabilirsek çok daha iyi olacak gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden bu bölümde bu yapıyı örnek alarak üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. Şöyle hem kesit anlamında hem de üzerindeki yükler anlamında özdeş 3 tane model oluşturdum ben buraya. Tabi bunlar sadece seçilen kesit anlamında ve yük anlamında özdeş. Şöyle hemen dikkatinizi çekmiştir. Bakın diagonal anlamında, yani diagonallerin yerleşimi anlamında üçü de birbirinden farklı. Bu bizim bu videoda ele alacağımız ilk önemli konumuz. Bunu aslında ben daha önce de değindim ama genelde videoları izleyen arkadaşlar metrajı nasıl düşürürüz gözüyle izledikleri için anlatılan önemli noktaları bence gözden kaçırabiliyorlar. O yüzden üzerinde bir kez daha durmakta fayda var. Burada diagonallerimizi makas sistemlerde biz oluştururken o anki ruh halimize bağlı olarak veya işte mouse'la nasıl kolayımıza geliyorsa, ya buradan buraya geldim, şimdi çıkıp tekrar buradan başlayacağım ama şöyle örgüye devam edeyim diyerek ne yapmıyoruz? Diagonal oluşturmuyoruz. Oluşturuyorsak bile şunun farkında olmamız lazım. Bu diagonallerin yerleşimleri bizim iç kuvvet oluşumumuza etki ediyor. Ne demek istiyorum? Şimdi hemen ne yapalım? İç kuvvetlerimizi açalım. Hangi iç kuvvetlerimizi? Tabii ki makaslar çekme basınç altında çalışan bu tarz elemanları içeren sistemler olduğu için eksenel kuvvetlerimi açıyorum. Şöyle eksenel kuvvetlerimi açtım. Bakın arkadaşlar, orijinal sistemdeki gibi yaptığımızda diagonallerimiz hep ne olmuş? Çekme olmuş. Maviler çekmedir, kırmızılar basınç. Ve üzerindeki kuvvete de baktığımızda 126 ton çekme, yönünü değiştirdiğimde 126 ton basınç, 213 ton çekme, 213 ton basınç veya 212 ton, 291 ton çekme, 291 ton basınç. Şimdi buradaki iç kuvvet oluşumunun farklı olduğunu, bakın burada da basınç çekme, basınç çekme şeklinde.
İç kuvvet oluşumunun farklı olduğunu gördük. O zaman üzerinde duracağımız ikinci önemli noktaya geçelim isterseniz. Bu iç kuvvetlerin farklı olması bize ne götürür, ne getirir? Ona bakalım. Hemen şöyle ne yapalım? Dizayn edelim. Neden? Çünkü üzerindeki kuvvet çekme ise ben bunu bir çekme elemanı olarak tasarlayacağım. Üzerindeki kuvvet basınçsa o zaman ben bu elemanı bir basınç elemanı olarak tasarlayacağım. Haliyle basınç elemanlarının tasarımı çekme elemanlarına göre, en azından benim düşüncem öyle, biraz daha zor. Neden? Çünkü işin içine elemanın narinliği giriyor. Bu narinlikle orantılı bir çekme gerilmesi hesabı yapmamız gerekiyor. Haliyle hatta burkulma kimde bekleniyorsa ona göre de bir uç detayı yapmamız gerekiyor. Tüm bunlar aslında bence burkulma elemanının hem hesabını hem de tasarımını çekme elemanlarına göre zorlaştırıyor. Şurada da zaten baktığımda bakın şöyle isterseniz kapasitelerini de açayım. Aynı kuvvet bu %30 kapasitede, bu yani %367 kapasitesini 3.6 kat aşmış. Şu 5 kat aşmış. Bu daha %50 kapasitede. Tabi burada hemen çok önemli bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Bu videonun amacı, bakın diagonalleri böyle atarsanız işte atıyorum daha ucuz makas yaparsınız değil arkadaşlar. Burada bir konsol makası en nihayetinde irdeliyoruz. Böyle bir makas çözeniniz zaten çok fazla yoktur diye düşünüyorum. Makas dediğiniz genelde iki uçtan mesnetli olur. Dolayısıyla burada bir sistemi baz alıp ondan sonra da şöyle ucuz oluyor, böyle pahalı oluyor gibi sonuçlara varmamamız gerekiyor ki zaten videonun amacı da bu değil. Şimdi kaldığımız yerden isterseniz bu ufak uyarıyı yaptıktan sonra değiştirelim. Ne dedik? 1. Diagonallerin yerleşimi iç kuvveti, iç kuvvetlerin mahiyeti de tasarımı etkiliyor dedik. Burada tasarımcı konsol bir yapı çözdüğü için muhtemelen mimarın konsolda böyle görsel etkiyi arttırmak için daha küçük kesitler istemiş olması muhtemel. O da narin görüntüyü, yani bu narin görüntü talebini karşılamak için böyle bir çekme masası oluşturmuş olabilir diye düşünüyorum. Belki kendisinden biz böyle 80 metre geçen bir kubbe yap makastan demiş olsaydık o da diyecekti ki ya kubbelerde zaten basınç kuvveti hakimdir. Ben bütün elemanları basıncı çalışacak şekilde bir makas oluşturayım diyebilirdi. Böyle bir tercihte bulunabilirdi veya ister istemez bütün elemanlar basınç altında çalışıyor da olabilirdi. O zaman üçüncü çıkaracağımız ders bununla ilgili nedir diyebiliriz arkadaşlar? Talep ve yapısal ihtiyacı örtüştürmek. Ve pek tabii bunu yaparken yine bakın üzerini çiziyorum. Ekonomik değil, ekonominin üzerini çiziyorum. Burada biz ne yapıyoruz mühendis olarak? Optimum çözüme gidiyoruz. Ekonomik olan çözüme falan gitmiyoruz. Onu aklımızdan isterseniz çıkaralım. Optimum çözüme gidiyoruz.
Çünkü ekonomik çözüme gidiyoruz dediğinizde piyasada yapılan birçok iş gibi ekonomik ve yanlış olmuş oluyor. Öyle yapmayalım. Diyebilirsiniz ki tabii bir serzenişte bulunabilirsiniz. Hocam iyi güzel anlatıyorsunuz ama piyasa metraja göre iş dağıtıyor. Haklısınız. Öyle dağıtıyor olabilir. Dağıtsın. Siz doğru bildiğinizi yapmakla nesiniz? Mükellefsiniz. Unutmayın, ülkemizde daha çok deprem olur. Elbet birileri bu depremlerden akıllanır. Zaman gelir diye ümit ediyoruz. O zaman da devran döner arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi ne yaptık? 3 tane konu üzerinde durduk. 1. Diagonallerimizin yönlerine biz böyle ruh halimize göre veya kafamıza göre karar vermiyoruz. Bu yönlerin iç kuvvetlerin mahiyetlerini değiştirdiklerini biliyoruz veya öğrendik şimdi bu videoda. İkincisi, bu iç kuvvetlerin içeriğine göre de tasarımın değiştiğini gördük. Üçüncüsü de biz bu iç kuvvetlerden hangisiyle çalışacağımıza bizden talep edilene ve yapısal ihtiyaca bakarak karar veriyoruz ve bunu yaparken de optimum bir çözüm yapmayı ne yapıyoruz? Kendimize amaç ediniyoruz diyelim. Umuyorum faydalı olmuştur. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere diyorum.